Merhabalar. ATV A Haber ortak yayınında Huber Köşkü'nden sizlerle beraberiz. Konuğumuz Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ederiz, davetimizi kabul ettiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu kadar somut olaylar yaşanıyor. Halk da şu soruyu soruyor. Seçim öncesinde çözüm süreci boyunca sakin bir ortam vardı ama seçimler gerçekleşti. 80 milletvekili çıkardı HDP, 100'ü aşkın belediye var. Bu saldırılar niçin başladı? Nasıl bir strateji umuyorlar? Niçin bu saldırıları yoğunlaştırdılar? Örneğin bugünkü saldırı da seçim kararı, seçimin tekrar edilmesi kararının hemen arkasından geliyor. Nasıl bir strateji var Sayın Cumhurbaşkanı?
Şimdi tabii bu çözüm süreci aslında bunlar tarafından bir ihanetle değerlendirildi. Çözüm sürecini bunlar adeta Güneydoğu'da, kısmen Doğu'da kendileri için silah stoklama süreci olarak değerlendirdiler. Ve çok ciddi bir silah stoklaması yaptılar. Ve burada bu süreç içerisinde güvenlik güçlerimiz tabii herhangi bir çatışmaya, şuna buna girmeyelim dediler ama daha sonra anladık ki bu süreç içerisinde bunlar bunu yaptılar.
Ankara'dan merhabalar. Değerli bir konuğumuz var. Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Arınç.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar.
Şimdi
Yol kesiyorlar. İş makinalarını yakıyorlar, yıkıyorlar. İş adamlarını kaçırıyorlar. Yanlarındaki işçileri tehdit ediyorlar. Mahkemeler kurup oralara çağırıp orada kendilerine ceza kesiyorlar. Yapmadıkları iş yok. Biz bunları bitirin, bunları sonlandırın. Halkın can ve mal güvenliğine kesinlikle kastetmenize fırsat vermeyeceğiz diyoruz. İkincisi, Kobani bahanesiyle yine pek çok silahlı eylemler yaptılar. Halbuki Kobani'de meydana gelen şey IŞİD veya DAEŞ terör örgütünün Kobani'yi kuşatması, oradaki insanların Türkiye'ye gelmesiydi. Tam 192 bin kişiyi Türkiye'ye kabul ettik ve onları şu anda Türkiye'de barındırıyoruz. Türkiye'nin fiilen müdahale etmesi söz konusu değildi. Ancak Kuzey Irak'tan gelen peşmerge güçlerinin hem silahlarını hem de askerlerini Türkiye üzerinden aldık, geçirdik. O yüzden de Irak Kürtlerinden de teşekkür aldık. Bizim o zamanki düşüncemiz, onlar eylem yapmadıkça biz de operasyon yapmayacağız. Bu yüzden belki bellerinde, ellerinde silahlarla birileri bir yerden bir yerlere geçmişlerdir. Ama o giriş çıkışlar sırasında biz bunu yine verdikleri söze uygun bir hareket zannederek belki bunlara göz yummuştuk.
kandırıldık mı diyorsunuz ya da aldatıldık mı diyorsunuz ya da iyi niyetliydik ama öyle değil miymiş diyorsunuz. Barışa bir şans mı vermek istiyorsunuz?
Yani kandırıldık bir hükümet için kabul edilebilecek bir şey değil. Aldatıldık da değil ama biz çok iyi niyetliydik.
Bu arada yaptığımız bir sürü demokratik eylemler var. Belki 4 tane Avrupa Birliği uyum paketi, belki 10 tane de demokratikleşme paketi yaptık. Özel okullarda Kürtçe serbest bırakıldı. TRT'nin kanalı, özel radyo ve televizyon kanallarında 24 saat konuşma hakkı verildi. Cezaevlerinde anne çocuğuyla Kürtçe konuşamıyordu. Oradan başladık. Olağanüstü halin bitirilmesi vesairesi. Şu kadar kitap, Sessiz Devrim diye. Bizim sadece Kürtlere yönelik değil şüphesiz. Ama yaşadıkları köylerin, şehirlerin isminden de başlayarak, memuzinlerin de basılmasıyla, bütün edebiyat eserlerinin, kültür eserlerinin yeniden canlandırılmasıyla, kıyafetlerinden vesairelerinden ayrımcılık kokan her şeyin kaldırılmasıyla, yani sabahları yapılan andın bile iptali bu paketler içerisinde halkın çok sevinçle karşıladıkları oldu. Sonunda silaha sarıldılar. Silah zaten ellerinden hiç düşmemişti. Biz burada iyi niyetle pek çok şey yaptık ama onlar hiç de üzerlerine düşen hiçbir şey yapmadılar. Bizi aldatmış kabul edebilirler. Biz kendimiz aldanmadık. Her şeyden haberimiz vardı.
Konuğum Anayasa Profesörü Profesör Doktor Burhan Kuzu. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Aslında Sayın Burhan Kuzu'yu defalarca bu programda ağırladık. Meclis Anayasa Komisyonu eski başkanı olarak ağırladık. Milletvekili olarak ağırladık ama bu sefer bir farklılık var. Çünkü Sayın Kuzu artık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanı. Dolayısıyla sizi bu şapkanızla bu akşam ağırlıyoruz.
Çözüm sürecinde o dönemde de ben mesela Güneydoğu vekillerimizin bizim parti toplantılarında söyledikleri var. Yani kamuoyunda işte adam gelmiş orada çadır kurmuş, adalet dağıtıyor. Bu olacak bir şey mi şimdi? Doğuda günü hendek açıyor. Hani bunların belki bir kısmı gençlik dendi, bir kısmı bilmem ne dendi. Oradaki valiler, kaymakamlar ya bu düzelir aman üzerine gitmeyelim, bir barış ortamı filan dendi ama gittikçe eşkıya şehre indi. Çözüm süreci konusundaki son 1-2 yıllık gelinen nokta eşkıya dağdan şehre indi. Ve çözüm süreci adına da hükümet olarak aman diye alttan alındı. Benim kanaatim bu. Ve buradan da zılgıt yedi hükümet.